Bebeklerim. <laughs> Güzel girişti. Bebeklerim, hepiniz tekrardan kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. İsim yok. <laughs> Dur. Arkadaşlar buldum ama onu yapmış mıydım? Börek yaparken yaptığım makyaj. Ama onu daha önce çektim mi çekmedim mi hatırlamıyorum. Ya da şu da olabilir. Yağmur sesiyle makyaj yaparken yaptığımız makyaj. Çalarken bana da garip geldi. <laughs> Neyse işte arkadaşlar, yapacağım şeyler. <laughs> Nasıl ya? İşte doğal. Yani seviyorum. İlk önce dudak nemlendirmesi. Çünkü son zamanlarda dudağım ve yüzüm, ellerim çok kurumaya başladı. Ve nedenini bilmiyorum. Olabilir mi? Olabilir. Dönemsel dönemsel ataklardır ki havanın da çok fazla gelgitli olduğundan da bahsedilirse bu gayet mantıklı. Yani artık insanların gelgitli olması bir yana havamız da çok gelgitli. Ne yapalım, öyleyiz. Neville severiz. Gene inşallah çok sıkı kıvamında gelmez ama bence öyle gelecek değil mi annem? Eğer bir dakika, neden riske atıyorum ki? Deneyeceğiz. Şimdi bebeklerim, ben Twitter kullanma özürlüsüyüm. Kullanamıyorum. Sadece işte şeyleri biliyorum hani. Arama yapılan yeri, bir de hani orada etiketler falan girilme kısmını falan biliyorum. Ben başka da bir şey <laughs> bilmiyorum, yok bende. Dün yabani birdenbire bir ön izleme patlattı. Çünkü artık hani o kadar çok korkuyorlar ki reytinglerin daha da beter olmasından falan. Sanırım şahane bir bölüm geliyor. Ve dün bunun şeyini bayağı iyi yansıttılar. Reklamını çok iyi yaptılar. Dün zaten hala daha devam ediyor. Twitter çöktü. <laughs> Her yerdeler. Yani bayağı her yerdeler şu anda. Ve ben Twitter kullanma özürlüsüyüm. Dün akşam Twitter'dan çıkmadım. Asla çıkmıyorum. Çünkü baktım ki Instagram o kadar çok canlı falan değil. Dedim ki Merve Twitter'a gir, <laughs> orada kal. Bakar mısınız, gidiyor. Bence şu an gayet iyi ya. Düzeldik bak. Dert tasadan kurtulduk, düzeldik. Öyle mi? Hayır. <laughs> Değil ama olsun. Peki ben ve tatlı krizlerim ne olacak? Ne olacak? Seviyorum yani, tatlısız yapamıyorum ben. Bu arada size bir şey itiraf edeceğim. Biliyorsunuz burada bayağı her <laughs> şeyimi döktüğüm için. 2 gün önceydi galiba, tam hatırlamıyorum. Bir tane çörek, yani börek çörek karışımı bir şey yapmayı istedim. YouTube'a girdim, bir tane gördüm. Çok hoşuma gitti. Dedim ki ben bunu bir yapayım. İçine yani öyle bir yapmışım ki tuz atsam hani börek olacak, şeker atsam da tatlı olacak. Hani öyle bir tadı oldu. Ben hiç sevmedim. Babam da böyle garip garip şeyleri seven bir insan. Çay koydum akşam. Çayın yanına verdim, dedim ki beğeneceksen ye, beğenmiyorsan hiç yeme. Çünkü tadı bence çok kötü dedim. Adam ağzına bir ısırık attı. Dedi ki tarifini hemen söylüyorsun.
Dedi ki bunu beğenemezsin <laughs> yani bu değil o şey. Diyor ki çok beğendim. Dedim ki senin gibi böyle angara gungara garip garip şeyleri beğenen insan normal herhalde bunu beğenmesi. Hiç ya hiç benlik değil. Bir şey yaptım hiç benlik değil. Böyle ne tatlı ne tuzlu olunca sevmiyorum. Direkt tatlı ya da tuzlu olacaksın. Böyle garip bir tat. İçine babamın istediği şeyleri koydum bu arada. Galiba ondan kaynaklı. Böyle peynir, domates, biber falan. O tarz bitkileri koyarak oluşturduğum bir <laughs> çörek, <laughs> böyle bir şey oldu. Fazla da aldığımı düşünmedim ama fazla almışım. Göz üstüne hiç sürmeyeyim. Zaten gözümün üzerine kapatıcı sürmeyi düşünüyorum. Bugün Gelinim Mutfakta da ya Tuğba eğlenecek ya da Yeşim eğlenecek arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani ikisi de yıllarını vermiş bayağı bu programa ve ikisinden birinin eğlenecek olması. Ve bence artık şey eğlenecek. Yeşimler. Çünkü annesi çok saçmalamaya başladı ve bütün izleme zevkimi kaçırıyor kadın. Bugün kurs var ve gitmeyeceğim. Oraya harcayacağım zamanı evde 5 dakikalık YouTube açıp baksam çok daha şerefli hale gelmiş oluyor. Hadi kutlayalım. Neşe Hanımcığımız geliyor. Ay dedim bak bir şey unuttum diye. Far fırçası. Direkt süreyim de bir bakalım olacak mı? Gene ikisini karıştırıyorum. Arkadaşlar bir elbise gördüm. Hatta 2-3 tane. Aşık olmamak elde değil. İnşallah 1,5 ay sonra bende olacak. İnşallah. Ben şu kapıyı kapatayım yoksa bize çok sıkıntı çıkaracak. Dedim ki kalkmışken far fırçasını da al, sonra vazgeçtim. Çünkü ben böyle bir insanım ve sizler beni böyle sevdiniz. Yapacak bir şeyim yok. Peki <laughs> bir hafta önce şeyin burada hala olması. Bu arada bilerek kaldırmıyorum. Madem her türlü uğur gelmiyor. Madem her türlü olmuyor. <laughs> Dedim ki kalsın madem. Saplığımla çok mutluyum. <laughs> Arkadaşlar beni lütfen bozmayın. Aş eriyorum burada, aş. Benim bu tatlı krizlerim ne olacak? Yüksek ihtimalle Yeşim eğlenecekmiş gibi hissettiriyorum puanlarla. Fikrim yok. Neyse. Bu sefer bu ikisi kombinlenecek. İç dış. Kazamla küpelerimin uyumu peki şaka mı? <laughs> Aa! Bunlar da öyleli. Ya. <laughs> Şaka mı? Yüksek ihtimalle börek yaparken de video çekerim size. Ama söz veremiyorum. Peki dünkü fragmanın güzelliğine gelmek istiyorum. Pardon, ön izlemesine. Neydi o? Dün akşam şey çok <laughs> konuşuldu.
Alaz gibi şerefsizler. <laughs> Size sesleniyorum. Sen dua et en azından Asi bir tık daha ılıman bir insan. Hani Asi olmasına rağmen ılıman bir insan ama karşısındaki farklı birisi olsa ağzına sıçar <laughs> senin, haberin yok. Seni sürüm sürüm süründürür, haberin yok. Belki bölümde Asi de öyle şeyler yapabilir. Hiçbir fikrim yok ama bakalım. Utanmaz arlanmaz. Bir de gelmişsin hala başka bir tane kızla. Ya sen nesin? Allah'ın köpeği. <laughs> Konuşturma beni burada. Nesin sen? Ve gerçekten <laughs> Alaz gibilerle hayatım dolu. Şimdi nasıl bekliyorsunuz ben orada erkeklere güveneyim? Hayatım onlar gibilerle doluyken ben nasıl güvenebilirim acaba? Biraz mantıklı düşünebilir misiniz ya hiç? Hele ki en sonki çakma ilişki direkt o bak. <laughs> Bak direkt o yani. Aynı anda bütün herkese flört edebilir. Hiçbir, hatta sevgili olur. Evlenebilir. <laughs> Yani imkanı olsa onu da yapacak o. Ama hayatım böyleleriyle doluyken gerçekten nasıl güveneyim ben? Hani bana bir destek atın. Nasıl? Mümkün değil. Her türlü piçliği yapıp da en sonunda Asi. Ya da normalimize çevirelim. Artık o kadın her kimse ona çevirelim mesela. Her türlü sen git piçliğini yap. Sonraki ben ona aşığım. Sonra seni bir güzel süründürsün. <laughs> Kadınların tersinden korkun. Bak, bir kadın intikam almak istiyorsa yani yaşama olasılığın o kadar düşük ki. Direkt senin can yeleğinden vur, haberin yok. Peki dün herkesin birden Yaman'la Alazcı olup da Cesur'un unutulması. <laughs> Cesur neredeydi o fragmanda? Resmen ilk izledim, tamam mı? 10 dakika sonra dedim ki Cesur nerede? Ve bunu izleyenlerin yarısından çoğu fragman çıktıktan 1-2 saat sonra falan fark etti. Konuşulan konu da şu: bir yerlerde birilerini hapsatıyordur. <laughs> O kadar mantıklı ki. Tam cesurluk. Ve Yaman öğrense ağzına sıçacak çocuğun mu? Bir şey diyeceğim. Hayatımda çektiğim en kötü eyeliner. Çok kötü. <laughs> Yani gözüküyor mu? O kadar kötü çektim ki şu anda ben bunu. İnşallah olmuştur ama bana göre olmadı. Biraz yer düzelteyim de dur. Ay, yoruldum da ben biraz. Yabani dizisinin gençler kadrosuna sağlam olaylar vermesi gibi, hakkından gelmeleri gibi şu an aldığım şu renkli malzemelerin hakkını veriyorum. Ne yazık ki bazı planlarımda ve önemli planlarımda ama çok önemli olmasa da en azından zamansal planlarımda ufak tefek yanlışlıkla değişiklikler yapılmış olabilir. Ama yapılmak zorunda kalınmış olabilirden kaynaklı bir zorunluluk oldu. Çünkü malum şu şerefsiz kursumuz gerçekten <laughs> sinirimi bozdu. Bundan kaynaklı yani kurs yüzünden planlarım gecikmeli olacak.
Sanırım onu göstermeseydik olmazdı. O kadar güzel kömür kokuyor ki size ben bunu asla anlatamam. Çok iyi. Kömür kokusu, egzoz kokusu, bitiyorum. Ve sabahtan beri bu koku var. Hadi bugün kapatıcı sürelim deyip de vazgeçiyormuşum. Maybelline Fit Me 20. Çok bile dayandım. Şu gerçek Nastika, bu çakma Nastika da. Değil mi? Evet. Ben bunun fondöten olanını kullanmıyorum. Doğru. İlk önce ben bir rujumu süreyim de. Şunu süreceğim. Neville Makeup Station Lip Gloss. Lip Gloss şey olmuyor mu parlak olanı? Ama bu parlak değil ki. Zaten lip gloss sevmem parlak olduğu için. Benim için rujların kalıcılığı en önemli şey. Şimdi şey diyormuşum, allık sürmesem olur mu? Saçmalamayın. Ruj, rimel, allık. Size şu anda favori ürünlerimi sıraladım. Marka fark etmez zaten. Sevdiysem hepsi olur. Marka takıntısı olan insanları hiç anlamıyorum. Gram. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sabah karşıma çıktı Instagram'da gezinirken iPhone 16'nın kamera şekli. Eğer karşıma çıkansa ne alaka? Zaten iPhone genelde bir kameranın güzelliği için bir de hani estetiksel duruşu için istenmiyor mu? Şeye dönüş yapmışsınız. Bir tane geçmişteki S serisine ama hangisiydi onu hatırlamıyorum. Malum bunu almadan önce ben bayağı bir kafa yorduğum için o konuda. Ama önemli bir şey. Şimdi bir kaplar gördüm arkadaşlar. Nasıl kaplar var ya size asla anlatamam. İşe gireyim. <laughs> Hepsinden alacağım. Para harcamak içindir arkadaşlar. Biriktirmek için değil, birikim yapmak içindir. Salak salak biriktirmeyin parayı. Gidin birikim yapın. Nerede ne mantıklıysa o şekilde dursun paranız. Türk lirası batıyor. Ne gerek var? Değil mi ama? Evet bebeklerim, videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Nasılsınız? <laughs> Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Ben en azından düne göre daha yargıyı ben resmen bıraktım ve Ilgaz'a şu anda bayağı bir kişi yüklenmiş durumda. Nedeni galiba Celil'in eski sevgilisinden kaynaklı ama biliyoruz ki sezon ilk başladığında o da diğer kadına finger finger fin diyordu. Biliyoruz, hatırlattırma. <laughs> Her zaman kadın dayanışması. Bebeklerim, ya yağmur dinlerken yaptığım makyaj ya da börek yaparken yaptığım makyaj. Artık hangisini istiyorsanız onu tercih edin. Ben ne yazacağım onu hiç bilmiyorum. Neyse, <laughs> önemli bir ayrıntı değil zaten bu. Hepinizi çok seviyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bedenen ve ruhen olacak şekilde hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.